Her şey mı? Oğlum var ya, acayip şeyler yaptım yani. Başka sürprizlerin de var mı onlar? Daha sonra. Heyecan da var diyorsun. Bayılırım. O zaman soygun yapalım. Bir gecede hiç sıkılmadan çok para kazanmak ister misin? Oğlum bu adam ciddi lan. Bu işi niçin seçtiniz? maddi güvencesi garanti diyelim. Bundan önce ne kadar kazanıyordun? Tusak sorumu bu. Sıfır kazanıyorduk. O zaman bizim takıma hoş geldin. Benim daha önce belirlediğim ATM'ler soyulacak sadece. Ve bunu yapabilecek yalnızca iki kişi var. Bu araba ağzına kadar para doluydu. Bu gece sizin kader geçeniz. Nereden çıktı bu paralar? Bunlar bizim kim var, kimler var hepsini tek tek bulacağız. Bir oyun oynadığın zaman iki seçeneğin olur. Ya kazanırsın ya da kaybedersin. Yani en azından biz öyle sanıyorduk. Ta ki üçüncü seçeneği hazırlayana kadar. Umduğumdan daha akıllı çıktınız. I nice.